Orhan. Orhan. Hadi bebişi sev oğlum. Hadi oğlumun bebişi nerede anne? Bu oğlumun bebeği. Evet. Bunlar oğlumun.
Eşek sıpaları.
Bu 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 bu. Hadi sev oğlum, hadi sev. Öp oğlum, hadi öp. Öp cici kuşları öp. Elif Sare. Ay oğlum seviyor. Ay kurban olurum. Sev oğlum. Cici. Cici. Hangisi güzel oğlum? Hangisi güzel Orhan? İkisi de. Sev oğlum ikisini de. Cici. Bebek. Ay seni vereli.
Hayır Elif, öyle ellenmez.
Seviyor sanki ya. Hadi sev oğlum. Dur. Elif beni sevin. Annem beni seviyor.
Baba anne. Al diyor.
Ay gitti bak mavi. Bırak.
O maviyi seviyor. Al kızım, hangisi senin, senin olanı al.
Ay Orhan da bunu sevdi. <laughs> Bak sen çok güzelsin canım.
Altınlık. Eli Orhan, bu senin olsun.
Aa, ay aha.
Orhan'ın biberonunu içecek, mamasını. Baba Elif maviye takmış. Al kızım bak, o senin.
Sus.
Bak.
O bizim. Eve götüreceğim ben bunu. Yok benim bu. Benim. Benim.
O onu seviyor mavi.
Oh. Ah. Sen çok güzel bir bebeksin.
Kız bu bizim bir tane vardı ya şirin büyük maviyle sarı. Hmm. Hatırlıyor musun? Almıştır ama. Onun yavrularıdır ha işte.